Biz devrimize gelelim. 2-3 asırlık harap olmadan sonra bir asra yakın bir zamandan beri dirilmek için çırpınışlara şahit olduğumuz dünyamıza gelelim. 3 asır Eshab-ı Kehf gibi mağarada bekledikten sonra mağaradan yemlikatıyla dışarıya çıkan cemaatimizin, delikanlılarımızın, fütüvvet çağımızın nasıl bir devre ve kerteye geldiğine bakalım. Türkiye'mizde de tıpkı saadet asrında olduğu gibi bir işi ikame etmek için emek ve temek verildi. Istırap çekildi. Aile, yurt ve yuvayı unuttular. Kendilerine evlenmeyi düşünmüyor musun? Yatağa girdiğim zaman cemiyetimin dertleri böyle bir şeyi düşünmeme mani oluyor. Düşünemiyorum dediler. Ve bunların emeği, semeği, kanı, teri üzerinde bir şey tekevvün etti. Bu iş bize, cemaatimize böyle devredilirken ben emsalimle beraber yer yer sevindik, gözyaşları döktük. Çok şükür Eshab-ı Kehf mağaradan dışarıya çıktı dedik. Artık dehrin hadiselerine karşı 3 asırlık gafletten sonra baş kaldırma durumuna geçti dedik. Dünya ve ukba muvazenesini kavradı dedik. Tam bu tekevvün döneminde zevkimizi kıslağımızda düğümleyebilecek hadiseler boy göstermeye başladı. Bu şehbali omuzunda taşıyanlar, omuzunda Resul-i Ekrem'in mübarek bayrağını taşıyanlar, lüks hayata, refah hayatına inhimak ettiler. Değer hükümlerini paranın etrafında kesip biçmeye başladılar. Ellerine milyonlar geçtiyse çok iyi bir iş yaptıkları zannına vardılar. Ama beri tarafta insanlığın rüştü ve hidayeti, dalalete gidenlerin işlerde bir esinti halinde bıraktığı ıstırap veya hidayete gidenlerin sevinci, paranın yanında gayet sönük kalıyordu. Devri Risalet Fenai'den sonra bizde de bir yozlaşma baş göstermeye başladı. Rehavet devri. Artık biz çoktan içine katacağımız yağı bulamadığımızdan ötürü yağsız çorbalar içtiğimiz o günleri tarihe gömdük. Hasır üzerinde yatıp kalktığımız o günleri tarihe gömdük. Üçümüz dördümüz bir yerde yatıp kalktığımız o günleri tarihe gömdük. Bu silsile ve bu zincir bu haleden kopan niceleri vardır ki bu deryada gafilane dünyaya daldı baş aşağı, o güne kadar omuzunda taşıdığı büyük davaya ihanet etti. Mescidi içinde Resul-i Ekrem'in yine onun ifadesiyle camileriyle lebalep dolduracaklar fakat içlerinde bir mümin olmayacak. Kapı ve menfezlerini açma yoluna girdim. Sizi tenzihü takdis ediyorum. Ama ben bir Ebu Zer gibi bir çığlık kopararak günümüzde bazı dertleri arz etmek istiyorum. Paranın putlaşmasına karşı müsaadenizle isyanımı izhar etmek istiyorum. Maddenin Allah yerine konmasına karşı isyanımı izhar etmek istiyorum. İstiyor ve düşünüyordum ki neslim benimle beraber tenezzüle konduğu zaman kefen parası olmasın. Çalıştığımız her şeyi 3 asırdan beri yıkılan şu milletin yarım asrına verelim. İstiyordum ki biz sabah yiyecek şey bulamayalım. İstiyordum ki eskiden olduğu gibi yine hasırda yatalım. İstiyordum ki başımıza taş gibi sert bir şey koyalım. İstiyordum ki hayatı bütün meşakkatiyle tekeffül edelim, omuzlarımıza alalım. Ebu Zer'in isyanına badi olan amil gibi heyhat ki, benim de bütün ümitlerimi alt üst edecek hadiseler zuhur etmeye başladı. Dün altın halkanın içindekiler dünyaya inhimak ettiler.
Çoluk çocuk içine giren herkes uyuttu, unuttu her şeyi. Ve etrafını da öyle görmek istedi. Ayak uyduramadığından dolayı büyük davaya, büyük anlayışa, belki bir bakıma meseleye ve davaya ihanet haline girdim. Ve bu bir çığlık koparmaya vesiledir. Kim bilir, belki bir kader birliği içinde bana da sonunda yalnız yaşama, yalnız dolaşma ve yalnız olma ölme düşecektir. Eğer ben, benimle beraber yürüyen arkadaşlarımın bozulması karşısında onların bozulacağını göreceksem, tek başıma kefensiz bir yerde ölmeyi tercih ederim. Öyle derbeder bir cemaati görmektense, dünyaya inhimak etmiş bir cemaat içinde yaşamayı görmektense, yapayalnız bir çölde bir sahrada tek başıma ölmeyi tercih ederim. Ben zannediyordum ki arkadaşlarımız evlerini satıp getirecekler. Ben zannediyordum ki hanımları kilime sarılacak varlıklarıyla dökülecekler. Ben zannediyordum ki paradan bahsetmeyecekler. Ben zannediyordum ki bir gün canlarını da cüzdana koyup getirecekler. Ben yine öyle zannedeyim, öyle zannedeyim Rabbim. Beni de onları da öyle öyle zannedeyim Rabbim. Üç asrın beklediği bir cemaattir. Üç asrın uyanmasına intizar ettiği bir cemaattir. Resul-i Ekrem'in dediği şeylerle hatmi kelam eyleyeyim. Eğer üç asırdan beri beklenen bu cemaati de bozguna uğratırsan, içten onu yıkarsan, yeryüzünde mukaddes ve muazzez adın anılmayacak. Müslüman, şuurlu Müslüman, olursa hepten Müslüman, olmazsa yarım yamalak Müslümanın yapacağı hiçbir şey yoktur. Günün birinde her şeyi yapan sahabidir. Sahabi olamayan bir topluluğun yapacağı bir şey yoktur. Veil olsun düşünmeyen İslam'a hadim cemaata. Veil olsun anlamayan İslam'a hadim cemaata. Veil olsun okumayan İslam cemaatine. Veil olsun kalbi hayat olmayan İslam cemaatine. Ve gecenin siyah zülüfleri üzerinde kalbini ağzına getirecek ahu feryat olmayan Müslümana da veil olsun. Veya döndürelim. Döndürüp de daha tatlı bir tonla şöyle diyelim. Bir noktaya kadar istikamete gelen, bir noktaya kadar bir tekevvün ve varoluşun altında bulunan şu cemaati Rabbi Rahim'im, sen derbeder eylemem. Gönüllerini dışları kadar mamur eyle. Sapmağa yüz tuttukları dünyayı istihkar etme şuuruyla gönüllerini mamur eyle. Ela inne ahsenel kelâmu ve eblâ'n nizam.